Özellikle titreşim sensörleri e, devreye giriyor. E, makinayı kırk beş derece sağa sola döndürerek içerideki e, uyuyan canlı var ise makineyi çalıştırmıyor ve daha sonra da e, kullanıcıya sesli uyarı yapıyor. Daha sonraki aşamada ise eğer titreşim algılamadığı takdirde makinenin çalışmasına e, yol veriyor. Yapmış olduğumuz cihaz e, hem e, eski model makinalara monte edilebilir pozisyonda, ayrıca yeni yapılacak e, makinalara da entegre edilebilecek şekilde hazırlandı. Daha güvenli bir hale getirilmesi de sağlanmaktadır. Maliyet açısından çok düşük fakat yapmış olduğu işlev açısından da e, çok önem arz etmektedir. Buradaki bizim temel amacımız e, devletine, milletine bağlı ve insanlığa hizmet eden değerli mühendisler yetiştirmektir. Bunları yetiştirirken de e, mevcut problemleri, e, günlük yaşamdaki karşılaştığımız problemleri çözme e, ve geleceğe daha iyi e, yeni ürünler katma amacıyla e, biz öğrencilerimize bitirme ödevlerinde özellikle e, güncel konular noktasındaki çalışmalar veriyoruz. Bu projeye başlamamızın sebebi şuydu. E, çünkü e, daha önceki günlerde Kastamonu'da yaşanmış olan bir olay gibi benzer olaylar olmuştu iki bin on yedi yılında. E, çamaşır makinesinde çalışan çamaşır makinesi, e, çamaşır makinesi içerisindeki e, kalan küçük çocukların, e, evcil hayvanların e, ölmesi veya vefat etmesi durumunda bize vermiş olduğu üzüntülerden dolayı bu projeye başladık. Normal mevcut çamaşır makineleri, çalışan çamaşır makineleri, kullanımda olan çamaşır makineleri ve e, yeni üretilecek çamaşır makinelerine entegre edilebilecek bir cihaz yapmaya çalıştık. E, bu cihazdaki özelliğimiz şuydu. Normal çamaşır makineleri çalışırken e, Kapak kapatıldıktan sonra düğmeye basıldığı takdirde e, önce su alıyor makine, daha sonra da dönmeye başlıyor tamburu. Ve içerisinde canlı olup olmadığı kontrol edilmeden eğer var ise onların vefat etmesine, ölmesine neden oluyordu. Ama bizim yapmış olduğumuz cihaz bunun önüne geçebilecek, geçebilecek bir cihaz. Bu cihazda çalışma sistemi şu şekil. Öncelikle elektrik bizim cihaza gelmekte. Ee, bu cihaza geldikten sonra, bu cihaza geldikten sonra tamburun üzerine yerleştirmiş olduğumuz titreşim sensörleri vasıtasıyla e, oradaki titreşimi algılayabiliyoruz. Tabii bunu yapmadan önce eğer içerideki canlı eğer hareket etmiyorsa, uyumuşsa onu uyandırmak açısından e, kırk beş derecelik tambura sağ sol dönüş hareketi vererek ilk başta onu uyandırıp daha sonra belli bir süre içerisinde titreşim algılandığı takdirde e, makinenin çalışmasını engellemek ve kullanıcıya sesli uyarı vermek. Bu e, çalışmayı bitirme öğrencilerimle beraber yaptık ve bunu Türk Patent Enstitüsü'ne sunduk. Türk Patent Enstitüsü'nden onur aldık. Bu projeyi yaparken e, değerli öğrencilerim, e, patent almış olduğum öğrencilerim e, çok ciddi bir emek sarf ettiler. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Bu cihaz normal dediğim şekilde universal bir cihaz. Yani mevcut bugün halkımızın kullanmış olduğu makinalara da takılabilecek. Ayrıca yeni üretilecek çamaşır makinelerine de entegre edilebilecek. Maliyeti çok fazla olmayacak ama yapmış olduğu işlev olarak e, hayat kurtaracak, sevdiklerimizden bizi ayırmayacak bir özelliğe sahip olmuş olacak. Ha, şimdiye kadar üniversite olarak ya da akademisyen olarak e, bizim yapmış olduğumuz bunu üretmek e, ve iki bin on yedi yılında biz bunun denemelerini yaptık. Çamaşır makinesi üzerinde denemelerini yaptık. Başarılı sonuçlar elde ettik ve bugünün şartlarında yapılması gereken şey şu, e, seri üretim yapan firmaların e, bunu seri üretime sokması ve halka arz etmesidir.